Herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün sizlerle birlikte Temu'dan verdiğim siparişin kargosunu açıyoruz. Bu zamana kadar aldığım en ufak paket ve bu paket içerisinde 4 tane ürün bulunuyor. Bu ürünler 1 TB'lık SSD, bu SSD'yi harici depolama aygıtı olarak kullanabilmek için aldığım bir SATA kablosu, üzerinde 8 tane giriş bulunan ve Type-C üzerinden kullanabileceğim bir dönüştürücü ve son olarak her siparişime eklediğim çift taraflı bant bulunuyor. Videoya geçmeden önce bahsetmem gereken birkaç konu var ve bunlardan sizlere bahsetmek istiyorum. Aylarca beklediğim Temu kargom elime ulaştı. İçerisinden çıkan ürünler beni şaşırttı. Ya da işte Temu üzerinden aldığım ürün buydu ama bana gelen bu oldu. Ya da eksik geldi, bir şeyler oldu. Yani bu tarz videolarla karşılaşmaya başladım ve bunun ben etkileşim amaçlı yapıldığını düşünüyorum. Çünkü ben bu zamana kadar birçok Temu siparişi verdim ve kargolarım ortalama 15 günde elime ulaştı. Örneğin bu kargo bana 11 günde teslim edildi. 18 Aralık tarihinde siparişimi oluşturdum. Aslında burada 28 Aralık'ta teslim edildi ama 28 Aralık'ı saat olarak düşündüğümüz zaman da neredeyse böyle bir 11 güne tekabül edecek şekilde teslim aldım diyebilirim. Yani burada aslında ortalama 15 güne kadar çıkabilen kargo bekleme süreleri bulunuyor. Oldu ki ürününüz gelmedi belirtilen tarihler aralığında, size ürünün parasını iade ediyor. Ürün size teslim edilse bile tamamen size kalmış oluyor. Geri tekrar istemiyor. Yani aslında böyle çalışan bir platformu işte bu tarz videolarla sırf etkileşim kazanmak için ya da izlenme kaygısı olduğu için kötülemeye yönelik videolar yapmak benim için aslında biraz absürt kaçıyor. Ben de dediğim gibi en azından bir iki kargomu işte aylarca bekledim, bana bu geldi, değdi mi tarzında videolar yapmayı düşünür müydüm? İzlenme kaygım olsaydı düşünürdüm ama yapmadım. Sizlere de elimden geldiğince kargo açılımlarıyla beraber bilgiler vermeye çalışıyorum. Ayrıca sizlerden gelen yorumları da elimden geldiğince de yorumlarda cevaplamaya çalışıyorum. Videonun girişi biraz uzun oldu ama videonun devamında ürünleri sizlere gösteriyor olacağım. Özellikle de SSD'nin okuma ve yazma hızlarının testlerini yaptıktan sonra ekranda görsellerini bulabileceksiniz. Aldığım fiyatları ise yine video içerisinde ürünleri gösterirken söyleyeceğim. Ama fiyatlar değişken olabiliyor. Ben indirim zamanında almıştım. Kullandığım kuponlar olmuştu ve bu şekilde ürünlerin fiyatlarının değiştiğini de sizlere söyleyebilirim. Eğer ki siz de bu tarz içerikleri seviyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz ve bu videoyu beğenebilirsiniz. Şimdi gelin daha fazla vakit kaybetmeyelim ve içerisindeki ürünlerin detaylarına yakından bakalım. Kargo poşetinin içerisinde gelen 4 parçalık ürünü masaya bu şekilde çıkarttım. Birincisini sizlere göstereyim. İçerisinde toplamda 60 tane 5 santimlik çift taraflı bantlar bulunuyor.
Masamda ürünleri sabitlemek için kullanıyorum. Yani her zaman lazım oluyor ve her siparişimde ürünlerin içerisine böyle ürünler ekliyorum. Dediğim gibi alışverişler kendi ihtiyaçlarınız doğrultusunda yapılıyor. Benim de bu tarz ürünlere ihtiyacım olduğu için her siparişimde muhakkak ekliyorum bir iki tane. İkinci olarak böyle bir ürün sipariş ettim. Type-C üzerinden kullanabiliyorsunuz. Üzerinde 8 adet port bulunuyor. Bunlar RJ45 portu, yani Ethernet kablosu kullanabiliyorsunuz internet bağlantısı için. Ayrıca SD ve TF kart girişi bulunuyor. USB girişi var. 3.0 olarak burada destekleyebiliyor. HDTV dediği kısımdan, yani aslında HDMI kablosu bağlayıp görüntü aktarmak için kullanabileceğiniz bir port bulunuyor. İki tane USB tip C girişi var ve bu cihaz 4K Ultra HD görüntü aktarımını destekliyormuş. Kutu içerisine baktığımızda ise cihazın kendisini bu şekilde görebiliyoruz. Direkt olarak metal bir plakanın içerisine yerleştirilmiş plastik bir ürün. Gördüğünüz gibi yaklaşık 30 santimlik bir kablosu var. Ucunda bu şekilde bir koruma var. Bunu çıkartıyorum. Type-C uçlu olduğunu görebilirsiniz. Üzerindeki portlara baktığımızda da az önce söylediğim gibi 2 adet Type-C, 1 adet HDMI girişi, 2 adet USB 3.0 tip A girişi, TF kart ve SD kart girişi, son olarak da burada RJ45 girişini görebiliyoruz. Bu dediğim gibi kablolu internet bağlantısı kullanmak istediğinizde direkt olarak kullanabileceğiniz bir port. Birkaç içerik fikri için zaten bunu çokça kanalımda göreceksiniz. Çok detaylı anlatmaya gerek yok. Bu şekilde portlu kullanabileceğiniz dönüştürücü. Videoyu bu kısımda durduruyorum. Type-C üzerinden konnektörümü bilgisayarıma bağladım. Burada da HDMI kablosunu televizyonuma bağladım. Gördüğünüz gibi YouTube'dan bir video başlatıyorum 4K boyutunda. Ses ve görüntüyü direkt olarak bu şekilde televizyona yansıtmış oluyor. Ve bununla beraber de buradaki konnektörü isterseniz televizyonlarınızda ya da bilgisayarlarınızda görüntü aktarımı için kullanabiliyorsunuz. Detayları bu şekildeydi. Devam ettiğimizde böyle bir SATA kablosu sipariş ettim. Bunu buradaki SSD için sipariş ettiğimi söylemiştim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir kablodan oluşuyor. Bu kısmı SSD'ye takıyorsunuz. Bu kısımda ise USB tip C dönüştürücülü USB tip A olarak da kullanabileceğiniz iki farklı uç bulunuyor. Dediğim gibi isterseniz USB tip A kısmından gördüğünüz gibi USB 3.0 ve burada da yine tip C kısmından kullanabiliyorsunuz. Basit bir SATA kablosu aslında. Asıl olay burada 1 TB'lık SSD. Gördüğünüz gibi 2,5 inçlik, yani laptopta da masa üstünde de kullanabileceğiniz bir depolama aygıtı. Kodak markasına aitmiş ve bu şekilde X120 Pro serisinden bir tanesiymiş. 650 lira gibi bir ücreti vardı 1 TB'lık versiyonu için, almışken 1 TB olsun dedim. Kutu içerisine baktığımızda direkt olarak bizlere SSD'nin kendisi karşılıyor ve arka tarafında bu şekilde bir kullanma kılavuzuyla bir adet de kart bulunuyor. Gördüğünüz gibi SSD plastik bir malzemeden üretilmiş, SATA girişi burada. Bu kabloyu direkt olarak buradaki girişe taktığınızda harici depolama aygıtı olarak kullanabiliyorsunuz. SATA kablosunun üstünde de gördüğünüz gibi güç durumunu ve bağlantı durumunu gösteren iki farklı LED bulunuyor.
SSD'yi kullanmak istediğinizde özellikle telefonda ya da tablette kullanacaksanız ve bu cihazlar Apple cihazlar ise ilk olarak Windows bir bilgisayara bağlayıp kurulumunu yapmanız gerekiyor. Her SSD'de ya da HDD'de yani hard diskte bu şekilde kurulum yapmanız gerekiyor. Zaten bildiğiniz gibi ilk olarak diskinizi bağladığınızda sizlere FAT32 mi NTFS mi bu şekilde bir kurulum ekranı çıkartıyor. Bunu direkt disk yöneticisinden eğer ki Apple cihazınızda kullanacaksanız FAT32 olarak ayarlayıp kurulumunu bitirin. Daha sonrasında ise Apple cihazlarınızda kullanabilirsiniz. Burada 1 TB'lık bir boyut söz konusu olduğu için FAT32 seçeneği exFAT olarak gözükecek. Buna da dikkat edebilirsiniz. Hemen burada testini gerçekleştirmek için telefonumu alıyorum. Bu testi en güzel şu şekilde yapabiliriz diye düşündüm. iPhone'umda video kısmına giriş yapıyorum. Buradan da ProRes videosu çekmek istiyorum. 4K 60 FPS'te video çekeceksen harici bir disk bağlaman gerekiyor diyor. Yani bu tarz cihazlarda bu tarz videoları çekmek için gerçekten çok yüksek boyutlu depolama aygıtları kullanılmalı. Yani 4K 60 FPS'te ProRes bir video gerçekten çok büyük boyutlara ulaşabiliyor. Hemen sizlere de bunu gösteriyorum. Ben SSD'yi Windows bilgisayarıma bağlayıp direkt olarak FAT32 olarak ayarladım. FAT32 seçeneği tekrar belirtiyorum. exFAT olarak çıkacaktır. Bu şekilde ayarladıktan sonra aldığım SATA kablosunu telefonumun Type-C girişine takıyorum. Ve burada görmüş olduğunuz gibi durum ledleri yanıp sönmeye başladı. Güç aldığını gösteriyor, aksesuarın bağlandığını gösteriyor ve telefonumda artık 1 TB'lık SSD'mi kullanabilirim. Tekrardan ProRes videoya geçiş yapıyorum. Bana gördüğünüz gibi sen depolama aygıtını bağlamışsın. Maksimum 73 dakikaya kadar 4K 60 FPS ProRes video çekebilirsin diyor. Gördüğünüz gibi 1 TB'lık bir SSD olmasına rağmen maksimum 73 dakika video çektiriyor bana. Ben tamamen bunun için satın aldım. Yani örnek veriyorum, ProRes bir video çekerim belki denemek için ya da telefonumdaki bazı dosyaları yedeklerim ya da çektiğim videoları yedeklerim. Bu şekilde kullanmak için satın aldığım ürünlerden bir tanesi oldu ve fiyat gerçekten Türkiye'den almaya kalktığınızda 3 kat daha da pahalı hale geliyor. Avantajı yakalamışken kaçırmak istemiyorsanız tercih edebilirsiniz. Benim kullanımım tamamen bu yönde olacak. İstersem 2,5 inç olduğu için laptopta da kullanabilirim ya da bilgisayarımda da kullanabilirim. Tamamen size kalmış bir durum. Bilgisayarımda zaten 2 tane SSD var. Bunu tamamen harici bir disk olarak kullanacağım. Bu tarz SSD'lerde dosyalar bozulabiliyor. Çünkü diskin de bir kullanım ömrü var. Eğer ki hayati önem taşıyan dosyaları bu tarz cihazlara yedekliyorsanız birkaç farklı yedek daha almanızı ben öneriyorum. Çünkü bu zamana kadar illaki yaşamışsınızdır. Bilgisayarınızda belki mavi ekran alıp kapatıldığı zamanlara da denk gelmişsinizdir. İçerisindeki dosyalar bozulabiliyor. İşletim sistemi çökebiliyor. Yani bilgisayarınız mavi ekran vermiş oluyor. Bu şekilde eğer ki yaşadıysanız tahmin edebiliyorsunuzdur.
SSD de yine bu şekildeydi. Çok fazla anlatılabilecek bir yanı olmadığı için videoyu da burada bitirmek istiyorum açıkçası. SSD ile alakalı şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi okuma ve yazma hızlarını test ettiğim görüntüyü görebiliyorsunuz. Bunun için bilgisayarıma bağlayıp birkaç farklı program sayesinde direkt olarak ölçümlerini yapmış oldum. Okuma ve yazma hızlarını burada görebiliyorsunuz. Alışverişimi sizlere gösterebilmek için aslında son zamanlarda çıkan bu tarz videoları dile getirmek için sizlere bu şekilde bir video hazırlamak istedim. 4 parçadan oluşan siparişim bu şekildeydi. Ben memnun kaldım açıkçası. Gördüğünüz gibi hem dönüştürücü satın aldım, hem 1 TB'lık SSD satın aldım, hem de bu SSD'yi harici bir aygıt gibi kullanabilmek için SATA kablosu sipariş ettim. Bunlar bana gerçekten avantajlı geldiği için sipariş ettim. Sizler de ihtiyaçlarınıza göre bu şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Temu'da bu zamana kadar herhangi bir sorun ben yaşamadım. Yine de aklınıza takılan bir soruyu yorumlarda bana sormaktan çekinmeyin. Hepinize iyi seneler diliyorum. Umarım 2025 yılı hepimiz için daha güzel bir yıl olur. Şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Seneye görüşürüz.